Default Players herkese merhabalar arkadaşlar, ben Eren. Sizlerle CSGO.
Oo, bende oyun sesi çok fazla.
Aynen.
Aa, terörist.
Ayarla. Terörist olacaksın aynen.
Yardım seçenekler, oyun ayarları, hayır. Lan oyun ayarları değil. Ses ayarları. Ah. No.
Alperen arka planından şey gelmeye başladı, anladım.
O zaman birazcık daha böyle çekelim mikrofonu.
Sen bilirsin de hala geliyor.
Bundan daha fazla bir şey yapamam. Ay vurdum silah, benim haberim yok ya. Geri.
Abi beni de vurmuşlar. Neyse devam.
Arkadaşlar bir de CSGO'da silah yarışı oynuyoruz.
Aynen. Ya rekabetçi girecektik de hem video bana çıtır çıtır.
Aa, her zaman hem de ben istemedim.
Aynen. Bu arada pro olduğumdan çekmiyorum ha. Bakın mesela bıçak yemek king.
Aa, benim o kadar proyum ki.
<laughs>
Sadece AUG fırtınam var. <laughs> O da açık mavi.
Proluğun onunla ilgisi yok ki oğlum.
Oynayışım da kötü, daha bir tane adam aldım.
UMP 45 Labirent. Abi yuh.
Abi adam bana.
Çatır çutur değil mi?
O ikinci sıra silah geçsin de hayır. O seni bıçaklayacak da herif.
Oha neredeydi lan? Aa buradaymış. Yalnız beyler aşırı nobuz, onun için kusura bakmayın yani.
Yani ha, videonun başına artı 18 NOOBLUK diye yazalım.
Aynen yazarız.
<laughs> Yoksa ölüm gerçekleşmesin ya burada.
Mübarek herkes mi karşı takımda?
<laughs> Herkes bir karşı takım.
Bizde adam yok lan.
<laughs> Görsek de çıkmıyor ki adam değil.
Adama headshot çektim, adam beni öldürdü. Çekmemiş de olabilir mi? Bu adam da iyi oynuyor ha.
Yani bak çıkabilir.
Şu Lions var ya kanki.
Aynen. Al. Arkacı. CSGO'nun efsane lafı. Arkacı.
Abi çıkamadım. Öf çok kötü.
Abi yeni silah geçtiydim, ondan sonra vurdu beni. Baktım.
Oh be.
Ay. Ay bomba.
Vay lan.
Oh tamam, böyle gelsin herkes.
Silah.
Hadi hadi. Arkadaşlar bir de iki tane silah yarışma oynayacağız. Bir tane mi Eren'e ben de soruyorum.
Bir tane olması daha iyi olur çünkü zaten video giriyor. Biliyorsun.
Yani ama haftanın her bir günü, yani cuma günü CSGO çekeceğiz. Abi sağ çapraz alta üste bakma.
Ben de bıçak yedim aynı adamdan.
Adam her yerde bıçak atıyor abi. Ve ben göremiyorum biliyor musun Eren etrafımı. Çok fazla particle var.
HS atmışım lan.
Oğlum ölmüyor ya şu ben. Av kalmış tabi.
Ya arkaladı ya.
Oo.
Ben hep beni öldüren.
Beyler şimdi headshot çekecektim. Yani gördünüz siz de. Beyler bu arada tek tek ateş etmeniz gerekiyor yoksa vuruşlarınız işlemez.
Ben tarıyorum bildiğin.
Ben de.
<laughs> Hayır diyoruz da yapamıyoruz yani.
Oha bu ne? Bu mübareğin etrafı kırmızı oldu az önce. A47.
Hayda ilk defa normal adam akıllı vurdu, onda da nişan alamadım.
Adam bıçak atacaktı, arkadan geliyordu, bir döndüm. Aslında beyler görmedim, şansıma denk geldi. Abi! Oğlum bu ölmüyor lan.
Oğlum adama vuruyorum sekiyor. Azol düşmanım oldu herif. Ya arkacı ya arkacı, vallahi ki arkacı.
Abi bu da arkacı.
Aa tamam. Bıçaklıyordu az kalsın.
Oğlum en zoru da tabanca lan. Şu Lions var ya tabancanın.
Ne biz bitiremeyeceğiz oraya.
Bakayım Lions Pro.
Ay, kaybettiğimiz belli oldu zaten.
Her türlü. Ama ben sıralamadayım ama yani bir işe yaramıyor.
Hizmet yapacağım ben sanmıyorum.
Şu Lions sürekli beni öldürüyor ya.
Aynen beni de öldürüyor. Pompalı her türlü öldürüyor abi.
Oğlum Lions çok iyi oynuyor yalnız ya.
Abi. Ha Leon'su bak öldürdüm.
Çatal bıçak seti kazandı birisi.
<laughs> Çatal bıçak.
Oğlum Nova çok zor lan.
Aa gene Leon'u öldürdüm. O direkt sıralamada üstüne oldum lan birazcık. Ya bıçakladı ya. Şu akıl var ya en iyi bıçakçı abi.
Abartma.
Hayır yok oyundaki, bu oyundaki.
Arkadaşlar bu arada arkadan top sesleri falan gelirse kusura bakmayın.
Bana bile gelmiyor Eren.
Benim öyle bir kardeşim var ki evde top oynuyor.
Bana bile gelmiyor kanka, merak etme.
Çatır çatır vuruyor topa. Oo tamam.
Ya vurdum hiç yemedi ya. Abi tak takla.
Bitti mi lan? İkinciyi oynayacağız.
O zaman tabii ki de.
Yani.
Adam zo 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 dedi.
Abi adam açıp hayatta kullanacak.
Ya.
Ben seni geçmişim.
Evet noob'dum.
Nope. <laughs>
De.
Oğlum her yani oha oy veriyormuşuz. Safe house'a ver. Böyle işte böyle. Acayip noobuz ama çekeceğiz. CSGO güzel oyun. Ne yapalım bize sırf...
Ben sonra biz bence çok az oynadığımızdan dolayı noobuz yani.
Aynen.
Şimdi bir MCS'ye girip de ondan bir dakika, MCS'ye girip de sonra bir CSGO'ya girmek.
Biz Minecraft PvP'yerız yani.
Ondan sonra CSGO'dan MCS'ye girmek.
Ben bugün MC'ye gitmedim. Flash izledim.
He.
Ve video yükledim.
Yani. Flash izlerken video yükledi. Ben de dona bile izleyemem.
Terörist yine.
Direkten <laughs> çok
Yok artık. Terörist oldun mu? Abi direkt öldürdü adam. Bu ne ya?
Isınma zaten kanka.
Ha doğru. Ama bitti.
Rahatladı. Isınma zaten dedi. Rahatladı.
Bunlar hep noob ya. Bak şimdi.
Yani alırım.
Beyler şimdi proları göreceksiniz. Yani. Ego tavan. Şimdi şu şekil. Allahu Akbar.
Ya ben bu adamdan şimdi olmaya başladım. Eren ben pusu yerime gidiyorum.
Mübarek insan yapma. Abi.
Mübarek insan yapma.
Don't do this.
Mübarek olduğunu nereden biliyorsun?
Ne bileyim.
Eren legal kasmaya çalışıyor arkadaşlarını biliyor.
Oğlum yürü git ya. Abi kimseyi alamıyorum. Bu Mekon yakın silah abi.
Aa, bıçakladım, bıçakladım.
Çok güzel saldırdı.
Lan bıçaklandım. <laughs> Daha sıralamayı bırak. Daha bir levele bile gelmedim.
İlk silah geçemedin mi?
<laughs> Abi adam vuruyorum işlemiyor. 99 damage nedir?
Ya mübarek insanlar yapmayın ya.
Bir dakika, 99 damage nedir ya?
Ne diye 99 demiştim. Oo, GG.
Ya ben öldürecektim onu.
Ne yapa?
Ya ben bu el direkt GG'yim. Neyse belki Eren kazanır. Ben hiçbir zaman CSGO çekmeyeceğim arkadaşlar bir de.
Abi ha Alperen çekemez sebebi ya Alperen bilgisayarı iyi aslında kaldırır ama bunun bilgisayarında şu an yani format lazım herhalde.
Format lazım çünkü. <laughs> Tamı tamına 659 GB dolu alan var.
Yani ben o kadar dolduramıyorum bilgisayarı. Ben dağıtıyorum genelde.
Videoları
Yani dolduramıyorum ama dağıtıyorum.
yani. Ben hala birinin silahı geçemedim.
Yuh, ciddi misin?
Evet. Ha birinin silahı geçtim.
Ben Galil'deyim.
Oha. Ben daha Galileo hiç gelmedim.
Bak bak, adam gördüm.
Arkaladım. Hayır. Oh! Bıçakla yemedim. Bıçak yemedim.
Adam bıçak yemediği için sevindim.
Tam arkamı döndüm. Bir kere vurdum. Kurtardım. Sadece bir kere. Rastgele döndüm arkama, bir kere vurdum, kurtardım. Ya adam kasa attı.
Yalnız çok fazla ölürsen öldürdüğün bir işe yaramıyor kanka, haberin olsun. Yalnız ben fena değilim ha.
Oh tamam. Adam taktikle aldım. Kanka olta taktiği uyguladım.
Olta kılıç beyler, başka bir şey yok.
Olta kılıç candır, gerisi heyecandır. Gelin lan MC'ye gelin. Hadi hadi hadi. MC'ye gelsenize.
<laughs> Realci veletler olur ya.
RL'e gelsene kanka.
Abi. Yay. Abi pompalıya geçtim. Kötü.
Golden boy ben senin ta...
Evin içinde öldürmem lazım pompalıya geçtiğim için. Evin içinde de adam yok mübarek.
Hadi be. 61 olur.
Yes. Mübarek insan beni kurtardın. Sağ ol. Abi iyi de bu çok kötü ya. Biz niye silah yarışına girdik ki?
Neresi kötü? Ha ha.
Adam ölmüyor.
<laughs> Onun silah yarışıyla da alakası mı var?
Tabi. Şimdi rekabetçi girseydik abim pro şimdi yani.
Rekabetçi girseydik ben noob'dum. Hala noob'un bir fark olmadı.
Rekabetçi girseydik yalnız upload çatır çutur.
Yani ben seni düşünüyorum Eren. <laughs>
Yani. <laughs>
Yok ya ben rekabetçi daha proyum ama seni düşünüyorum yani. <laughs>
Yani. Şimdi adam pro olduğu için
Ya.
böyle düşünmesi lazım.
Öldürürüm oğlum seni. Ben M4A4'teyim.
Abi o silah ben hemen atlamıştım.
Ben daha en az 2 dakika 3 dakika.
Adama bir vuruş bile değmemiş mübarek.
Beyler tabanca olsaydı şimdi ben bunların çatır çuturdu da. Abi yok, olmuyor. Üçüncü eli atalım mı bir bakacağım.
Bir dakika, ben çok kazanacağım beyler, ben kazanacağım yani.
Aa, 12 dakika olmuş. Bu ellik bu kadar mı diyelim.
Biraz 12 dakika bence ideal bir süre, hafta her gün haftada olduğu için.
Aynen. Haftaya yine CSGO gelecek.
Eren de bunu hemen yüklemesi lazım.
Yani. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugün CSGO oynadık. Kanalımızda her hafta bir gün CSGO, bir gün sürpriz oyun, 4 gün ise şey olacak. Minecraft Survival Games. Pazar günleri de bizim tatilimiz. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.